Y K S sürecinde nasıl başarılı olduklarını, ne gibi süreçten geçtiklerini öğrencilerimizle konuşacağız. Soru cevap yapmaya çalışalım, daha net olacaktır. İlk sorumu yöneltiyorum. Konuları unutmamak için nasıl bir çalışma yaptınız?
Yani e, haftalık tekrarlar şeklinde yaptım diyebilirim bu- bunu. Yani hafta sonları özellikle boş vaktim oluyordu zaten okuldan kalan vaktimde. Pazar günleri özellikle. E, öyle şey, öyle şekilde yaptım yani.
Ee, biyoloji dışında konu tekrarı hiç yapmadım. Biyoloji on, yani sorular üzerinden oldu.
Genelde sorular üzerindendi tabii. Konu tekrarı fazla yapmadık. Sözel dersler, sözele kayan derslerde genelde konu tekrarı yaptık.
on birinci sınıfta T Y T adına neler yapıyordunuz?
Ee, yani her gün paragraf problem, bir de geometri zaten çözülmesi lazım. Her sene çözülebilir. Onun dışında
Yani, e, sadece on biri beklememek gerekiyor o zaman.
yani zaten
Liseye başlayan öğrenci dokuzdan itibaren çözmeli mi?
konular geldikçe o konular üzerinden çözülebilir.
Başka?
Ben açıkçası on birde hiç çalışmıyordum diyebilirim. on birden on ikiye geçen yazın başladım ben çalışmaya. Böyle içinizde olan arkadaşlarınız varsa da hiç problem değil. Geç kalmadınız yani. Sorun yok.
Sizler
Ee, T Y T Fen anlamına değineyim ben de. T Y T Fen'e e, on birde bitirmek bayağı avantajlı oluyor. Yani ben öyle yaptım. Bayağı da ekmeğini yedim.
on birinci sınıfta T Y T F'ni bitirmeli bir öğrenci diyorsun.
Yani rahat oluyor.
Evet. on birinci sınıfta ne sıklıkla deneme çözüyordunuz ya da branş denemesi çözüyordunuz?
Yani branş denemesi hiç çözmüyordum ben. Ee, okulun yaptığı da iki haftada bir, haftada bir denemelere katılıyordum.
on birinci sınıfta.
Aynen o şekilde.
Evet.
Aynen bizim de o şekilde. Ta- sadece T Y T Fen'den çözüyorduk herhalde.
Aynen. T Y T Fen'i bitirdikten sonra hatırlamak için.
Branş çözüyor.
Unutmamak için, tekrar için çözülüyordu.
Evet.
Ders çalışma ortamınız nasıldı?
Yani kendime ait bir odam vardı, masam. O şekilde yani. Sessiz bir ortam. Öyle.
Aynı.
Aynen. Bazen kütüphaneye de gidiyorduk.
Ortalama kaç saat çalışıyordunuz?
Yani şimdi okulu da hesaba katarsak yedi sekiz saati buluyordu. Bazen
Bu zaten yedi
Okulu hesaba kata
geçiyordu.
sekiz saat.
Hayır, dediğim şey e, denemelerle birlikte okulda hani son zamanlarda deneme çözüyorduk ya.
<laughs>
son zamanlar değil, genel olarak çalışma periyodunda.
Yani genel olarak beş altı saat falandır herhalde.
Sizin?
Öyle çok süre tutmuyordum ben açıkçası.
Yani okul dışında on birinci sınıfta ortalama dört saat falan çalışıyorduk herhalde. on ikinci sınıfta da o civardaydı yine, yani dört beş saat civarlarında.
Seyfullah?
on birde okulda kaldığımız zamanlar oluyordu bizim.
Evet.
Okul çıkışı direkt. Ee, saat okul bittikten bir saat dinlenip ondan sonra çalışmaya başlıyorduk.
Kaça kadar sürüyordu?
yediden on bire kadar mı?
Aynen dört saat sürüyordu ve bayağı verimini alıyorduk biz.
Okuldan sonra dört saat.
Hı hı.
O zaman şöyle bağlayayım ben olayı. Okuldan sonra süreç nasıl işliyordu? Yani Söylendi gerçi ama yani na-, neler yapıyordunuz?
Yani ben eve gelince önce bir dinleniyordum tabii. Ondan sonra yemeğimi yiyordum. Aynı yedi gibi başlıyordum ben. Tabii bunlar on birde çalıştığı için ben daha fazla çalışmak zorundaydım. Benim on ikiye birlere kadar sarkıyordu bazen. Ee, o şekilde yani.
Mutlaka o zaman okuldan sonra çalışmadan bir dinlenme molası oluyordu.
Tabii, tabii kesinlikle.
Sizin
Aynı o şekilde.
Yani eve gelirken geçiyordu zaten bizim süre.
Yürüdüğümüz zamanlar da oluyordu.
Ev bir tık uzaktı bizim.
yürüyüş o zaman mola gibi değerlendiriyordunuz, öyle mi?
E, Yaptığımız zaman oldu, yapmadığımız zaman oldu.
Tamamdır. Her dersten kaynak olarak T Y T'den ne önerirsiniz?
Ya ben ders ders mi gidelim bunu nasıl yapalım?
Yani
Yani paragraf olarak başlayayım ben. T Y T'nin önemli aşamalarından biri bence. Paragraf, problem, geometri. Bunu e, arkadaşlarım da bahsetti. Her gün çözülmesi gerekiyor bence. Paragrafta özellikle üç dört beşin e, paragraf kitabı var. Bir tane sarı kalın bir kitap. Ben onu çözmüştüm sadece yazın.
Paragrafları Seyfo saysın bir de.
İki kere bitirdim.
Yani o paragrafa <laughs> sayfa bahsetsin en, en çok bence.
Ya benim kafam basmıyordu paragrafı açıkçası. Yani hırs yaptım bir tık. Her gün çözüyordum paragrafı. Hatta teneffüste gürültüde bile çözmeye başlamıştım artık. O kadar yani. Çünkü yapamıyordum. Bir türlü net yükselmiyordu.
o zaman Türkçe yapamıyorum diyenlere ne söylemek istersin?
Pes etmesinler, devam etsinler yani. Oluyor bir türlü. Ben e, onuncu sınıfta başladım paragraf çözmeye. on bire geldim hala olmuyordu. on ikiye geldim yine olmuyordu. Yine devam ettim ben yani.
Ama
Arkadaş on iki on dört tane kitap bitirdi bu arada.
on iki on dört paragraf kitabı bitirdim.
Onu es geçmeyelim.
sınavda oldu diyorsun ya.
Hatta bir kitabı iki kere bitirmiştim. <laughs>
Sizin?
Paragraf olarak mı?
Evet.
Yani saymadım ama yine altı yedi tane vardır benim de bitirdiğim kitap.
Paragraf soru bankası. Bu Türkçe değil değil mi? Doğru anlıyorum yani.
Aynen öyle.
Paragraf soru
Sadece paragraf kitabı.
Benim bir tane yetti bana.
Bir, ben bir tane şey bitirmişliğim de var. Bilgi Sarmalı'nın Türkçesini bitirmiştim. Ya di, işte dil bilgisi şeysini, kısmına.
Yani
Evet.
T Y T Türkçe kitabının dil bilgisi kısmını çözmüştüm.
An- anlaşıldı.
paragraf öyle Türkçe diye gitmiyorduk da dil bilgisi paragraf diye ikiye ayırıp gittik biz. Hatta, evet.
Dil bilgisini neredeyse hiç bakmadık bile herhalde.
Ya ki öyle olması gerekiyor zaten
on iki, on ikide
Hı hı.
bence.
biraz baktık dil bilgisine. Paragraf zaten her zaman vardı.
O zaman Ateş neredeyse bir kaynak diyor. beş altı on ikiden bahsedildi.
Aynen öyle. Evet.
Kişisel o zaman, doğru mu?
Kişisel tamamen.
Kişisel.
Yani
Yani yetiye göre ama olmuyor diye de bırakmak doğru değil. Doğru mu anladım?
Hayır, ben hemen denemelere geçmiştim. Benim çok vaktim yoktu açıkçası o kadar fazla. Dediğim gibi on ikinin yani on ikiye geçerken ki yaz başlamıştım ben çalışmaya. Yani bir tane çözmem gerekiyordu. Çözdüm. Yetti yani.
Diğer dersler için fen grubunu çalışalım.
Yani Problem bahsetmiştim zaten.
Problem.
Problem, evet. Matematik problem kısmı.
E, probleme başlangıç olarak bizim e, sınıfta bilgi sarmalınkini çözüyorlardı genel olarak.
bilgi sarmalı.
Klasik bilgi sarmalı.
Klasik olarak. Yani tabii ben çözmedim onu. Onun hakkında pek bir şey söyleyemem. Onlar onu çözerken ben endemiyi çözüyordum. Bayağı bir klasikti aslında o. Öyle yeni nesil sorusu yoktu. Ama zorluk açısından ortaya, orta üstüne alabiliriz yani.
Başka neler çözdünüz?
Apotemi ben
Ap-
Evet.
demek istiyorum özellikle.
Apotemi'yi hatırlıyorum.
Apotemi on ikide çözdük ama.
Fazla uçuk kaçık biraz ama
Evet.
Apotemi bir tık
yani son kaynak olarak falan çözülebilir belki. Biraz da eğlencesine yani aslında.
Anlaşıldı.
Apotemi çözülmeli bence ya yine de.
çözülmeli ya.
Kesinlikle.
Ufuk açıcı bir kaynak olur yani.
Evet.
Fen grubu için ne dersiniz? Fizik, kimya, biyoloji.
Biyoloji dışında üç dört beş.
Ha, bir
Biyoloji dışında üç, dört, beş.
Evet.
üç dört beşin biyolojisini pek tavsiye etmiyoruz biz yani. Beğenmedik kendimiz.
Yani kesinlikle ben de aynı fikirdeyim. üç dört beşin biyolojisini ben çözmüştüm. Full video çözümden yani o kadar uçuk kaçık bilgiler var ki içinde. Yani gerek yok, çözmeyin yani direkt.
Biyolojiye genel olarak Palme'yi öneririz biz.
A- Başlangıç içinde biyotik.
Biyotik.
Aynen öyle.
Önce biyotik sonra palme olursa evet.
Biyoloji için.
Palme zaten yani efsane bir kitap.
Kesinlikle.
Biyoloji evet.
Biyolojide.
Aynen.
Kimyada
Kimya Aydın.
Kimyada bu kanalı takip edin yeterli.
<laughs>
Kimya
kaynak olarak
üç dört beş ve Aydın yine iyi kimyada.
aynen.
üç, dört, beş ve Aydın.
üç dört beş çok iyi.
Aynen öyle.
Aynı kanaatte misiniz?
Aynı kanaatteyim kesinlikle.
üç, dört, beş ve Aydın diyorsunuz.
Evet.
Farklı öneriniz var mı?
Zaten aynı kaynakları çözdük hepimiz.
<laughs> Evet. Genelde öyle oldu.
Tamam. Biyoloji konuştuk. Matematik için ne dersiniz? Problem olarak tamam.
Matematik çok deriz ya. T Y T matematik.
T Y T matematik
üç D, T Y T matematik.
yani çöz bilgi sarmal orijinal var.
Bilgi sarmal var. Çözülmeli bence.
Evet.
üç dört beş var.
Ben çok e, şey yapmıyorum ama ya. Sevmiyorum T Y T matematik soru bankası çözmeyi. Zaten problem geometri çözünce ben de çözmedim.
Ben hiç çözmedim açıkçası. Yani gerek de yok açıkçası onun ya.
Aynen.
Şey, problem üzerinden işi hallettik diyorsunuz. Doğru mu?
Problem ve geometri zaten yeterli oluyor.
Problem geometri yeterli oluyor zaten.
Geometri.
Problem ikisi toplam yirmi soru olmuş oluyor zaten.
Evet.
Diğer geri kalan yirmi soruda T Y T matematikte çerez sorular olmuş oluyor.
Denemeler çöze çöze halledersiniz onu. Ama illa da çözeceğim diyorsanız bu az önce bahsettiğimiz kaynaklardan çözebilirsiniz.
Evet.
Peki geometri için ne öneriyorsunuz?
Geometrisi çok.
Bilgi Sarmal'ınki çok efsane bir kitap. Ee, Bilgi Sarmal'ın Ge- T Y T A Y T karışık geometri kitabı var. Sonra üç dört beşinki.
üç D, üç dört beşin üç D'nin var.
üç D'nin var.
üç dört beşin bayağı güzel.
Orijinalinin var.
Evet, üç dört beşinki çok güzel. Biz onu
Var mı orijinali?
Orijinalinin de var ya.
şehre gezmeye
Geometrisi.
Tabii.
gidiyorduk bazen.
Yeni haberim oldu.
Gezerken Utkan mesela açıp çözüyordu kitabı.
<laughs> Evet evet.
Anlaşıldı. Tamam. Şöyle devam edelim. En sevdiğiniz motivasyon cümlesi neydi?
Yani hmm, benim odam masamda asılıydı aslında.
Ali Osman abininki vardı.
Bir tane de hatırlayamadım şu an ya.
Ee, benim yoktu.
Sen söyle be.
Hadi diyorlardı beni çalıştırmak için. <laughs>
Hadi. Bizim bizim sloganı kullanabiliriz ya. Parçalı evlat. Evet.
Uygundur.
Seyfullah.
Ya genelde Sebahattin Hoca öyle diyordu okulda.
<laughs>
Evet. Güzel olur.
Seyfullah.
Yani tabii parçalı evlat iyidir.
Tamam. Örnek aldığınız biri var mıydı?
Yanımda oturuyor arkadaş.
Hadi oradan. <laughs>
<laughs> Öyle kaldı biri kesinlikle Utkan'dı. Yani dediğim gibi ben geç başladım.
Onları denemelerde işte netlerini gördükçe ben de yapabilirim falan filan oluyordu.
Ne güzel.
Yani örnek aldığım kişi Utkan diyebilirim yani kesinlikle.
O zaman birbirinizi motive ettiniz. Doğru mu?
Evet.
Seyfullah?
Bizim e, arkadaş çevremiz yani bize bayağı bir fayda sağladı. Arkadaş çevremiz çok iyiydi bizim.
Zaten önemli olan kısmı da o bence. Yani arkadaş çevresinde ders konuşuluyorsa zaten otomatik olarak motive edilmiş oluyorsunuz.
Bir, bir...
Yani konu neyse o konuya adapte olmak için sonuçta insan uğraşıyor.
Evet.
Yani arkadaş çevremiz öyle inek diyebilecek bir tip değil. Sen sadece <laughs> ders
<laughs>
Opsiyonel.
çalışma şeyine gitmiyorduk biz yani. Öyle her ne yapabileceksek yapmışlığımız var. Okuldan kaçıp şey yapmamız var yani.
Kes kes. <laughs>
<laughs> Geri, geri aldım.
Tamam. En sevdiğiniz ders?
Benim matematikte.
Matematik kesinlikle.
Yani fiziği
A Y T matematik özellikle.
Evet.
seviyordum ben. Yani
Fizik. Tamam. En zorlandığınız ders ve bu zorluğu aşmak için neler yaptınız?
Yok. <laughs> Ya zorlandığım ders benim, ben başlayayım istiyorsanız.
Başla.
Biyolojiyi de o da çalışmadığımdan dolayı galiba biraz ego gibi olacak ama. Yani öyle. Bir de T Y T kısmında fizikte çok zorlanmıştım ben. Özellikle o optik konusu beni benden alıyordu. iki üç defa çalışmıştım. Aşamadım. Sınavda da iki tane çıktı. Çok moralim bozulmuş sınav anında. Ama yaptık bir şekilde. Yani tekrar tekrar çalışın. Pek bir şey. Azimle çalışın yani zorlandıysanız da.
Yani zorla, zorlandık. Ee, Seyfullah da söyledi aslında. Orada paragraftaki davranışını.
Paragraf kısmında aynen.
Yani ne kadar zorlanırsak kaçmayacağız. Üzerine gideceğiz.
Tabii ki.
Doğru mu? Demirli?
Olmazsa da olmasın, yapacak bir şey yok yani. Elinizden geleni yapın yeterli bence.
Benim de A Y T'de yoktu. Zaten çalıştıktan sonra hepsi oluyor. Ee, T Y T kısmında biraz Türkçe ve sosyal kısmı zorlayıcıydı diyebilirim.
Sen de böyle sosyal çalış.
A Y T tabii çalışınca oluyordu. Ama T Y T kısmında benim Türkçe ve sosyal vardı. Sosyali zaten çok iyi yapamadım yine de. Ama Türkçeyi hallettim. Yani bırakmadan devam edince oluyor Türkçe.
Tamam. on birinci sınıfta T Y T netleriniz nasıldı?
Yani en yüksek çıktığım yetmiş sekizdi. Benim o da stabil değildi yani. Kötüydü benim.
Sınavda kaç geldi T Y T neti?
Sınavda yüz beş netim geldi.
Ee, ben yetmiş ile başlamıştım diye hatırlıyorum. O civarlardaydı. on birin sonunda doksan civarındaydı. Öyle.
Sınavda?
Sınavda yüz on yedi buçuk geldi.
Evet, tebrik ediyoruz.
Ee, benim de aynı şekilde yetmiş civarındaydı. on birin sonlarında herhalde doksan iki doksan üç olmuştu benim de.
Evet, o civarlardaydı.
Aynı.
Evet.
O zaman şöyle bağlayayım. En yüksek T Y T netiniz kaçtı denemelerde?
Sadece on birde mi?
Yok, genel olarak.
Benim yüz on altı yirmi beş. üç yanlış vardı.
Hmm. Benim çıkmış sorulardı galiba. Benim iki bin kaç sınavıydı ya? iki bin yirmi sınavı, iki bin on dokuz sınavı falan olabilir. yüz on bir mi, yüz on iki buçuk mu ne öyle bir şey yapmıştım. Oh, yani.
Benim de bir denemede herhalde yüz on beş, pardon yüz beş yanlış, yüz on üç, yetmiş beş. beş yanlışım vardı.
Öyleydi yani.
Tamam. Denemelerle o zaman sınav arasında çok fark var mı?
Yok, daha yüksek bile gelebilir yani.
Yok. Genelde daha yüksek geliyor zaten.
Evet.
Bazen uçuk kaçık denemeler oluyor. Moral bozmamak lazım.
Yani ortalama o zaman denemeleri netlerinizi sayarsak paralelinde veya sınav daha mı iyi oluyor?
Bence öyle ya.
Demirli?
Bence de öyle.
Kerkeser?
Bence de öyle.
Tamam. Bir sonraki sorum şu. En son çözdüğünüz deneme neti kaçtı?
Hmm.
Madem
Şey mi? üç üç
Nasıl hatırlayacağız?
paralelinde geliyordu.
D'nin şeyi mi? üç D'nin provaları mı?
Üçlerin provaları sayılır herhalde ya. Ondan sonrakiler bir tık şeydi.
Evet.
Çözdük mü zaten ondan sonra? <laughs> Hatırlamıyorum bile.
Ya çözmedik ya. Son provayı söyle işte.
Evet.
Benim yüz yedi buçuktu galiba o üç D'nin son provası.
Sınav kaç geldi?
Sınavda yüz beş geldi.
yüz beş geldi.
Benim yüz on iki buçuk olması lazım değil mi?
Evet öyle.
Evet. Sınavda çok daha fazlası geldi.
yüz on yedi buçuk.
üç T'de yüz yedi idi benim galiba. Sınavda da yüz on geldi.
yüz on geldi. Tamam. T Y T ve A Y T'nin nasıl bir sırayla çözdünüz? Ders sıralaması.
Ya sınavda mı?
Evet.
Başla Seyfo.
Yine ben başlıyorum, sen baş.
Ee, ben ba- e, Türkçe ile başlıyordum genel olarak. Sonra Türkçe bittikten sonra boşluklar olursa arada belki bakıyordum. Bakmasam da fene geçiyordum. Fenden sonra matematik, matematikten sonra en son sosyali bırakıyordum ben. Yani sınavda da öyle yaptım. Yani zaten sınavdan önce taktik değiştirmemek lazım. Bildiğin taktiği devam ettirmek lazım.
Emir'le?
Ben on birden beri Türkçe, fen, sosyal, matematik diye yapıyorum.
Türkçe, fen, sosyal, matematik.
Seyfo'nun dediği gibi zaten alıştıktan sonra yani aşırı bir farkı olmaz.
Yani düz de çözebilirsiniz.
Oluyor. Y K S'de benim olmuştu. Gerçek sınavdan çok saptım ben. Yine aynı Türkçe fen sosyal matematik çözüyordum ama işte sınav anında Türkçe ilerlemedi. Çözemedim. yirmili sorularda falan bırakmak zorunda kaldım. Çok vakit vaktim gidiyordu. Fen çözdüm. Sonra matematik çözdüm. Sonra sosyal, en son Türkçe çözdüm. Yani garip bir şekilde yaptım ama sapmayın ya kendiniz.
Kamu spotu.
<laughs> Yani yapmayın öyle bir şey.
Yani geli, gelişmiş, alışılmışın dışında önermiyorsunuz.
Aynen.
Doğru mu anladım?
Evet.
Evet.
Tamam. Ajanda tutuyor musunuz? Tutuyor muydunuz? Tutuyorsanız neler yapıyordunuz?
Yani
Ajanda tutmak gibi bir hayalimiz vardı. <laughs> Soru defteri hazırlamak gibi de bir hayalimiz vardı. Ama evet, hiçbirini gerçekleştiremedik.
kes yapıştır falan.
on birinci sınıfta çatlak bir kimyacı vardı. <laughs> on birde biraz tutmuştuk.
Yani tut
Ee, kanalın sahibi Sebahattin hocamız e, rehberlik yapmıştı. Ee, on ikide e, çok aşırı tutmadık. Zaten rayına oturmuştu işler.
ya zaten
Yani gerekli mi peki? Yani tutulmalı mı?
Kişiden kişiye değişir bence.
Kesinlikle öznel olduğunu düşünüyorum ben de. Oraya bakıp da motivasyon motive olacaksa yani tek faydası o olur bence zaten onun. Tutsun. Ne diyeyim ki?
Tutsun. Tamam. Şimdi ders ders sormak yerine genel sormak istiyorum. Hangi derse nasıl çalışılmalı?
Az önce T Y T'den bahsettik de biraz şey mi diyelim?
Evet.
A Y T'ye mi?
A Y T kısmı.
A Y T. A Y T o zaman şöyle bağlayalım. A Y T netlerini sormaya atladık.
Hı hı.
A Y T'den en yüksek kaç net yaptınız? Sınav kaç geldi?
Benim en yüksek iki yanlıştı. yetmiş yedi buçuk. Ee, gerçek sınavda da bir yanlış geldi. yetmiş dokuza bir işte.
Çok güzel.
Benim e, genelde iki yanlış geliyordu. Bir tane fullemişliğim vardı.
Evet.
Sınavda da bir yanlış geldi. Aynı soru.
Ortala-, ortalama olmuş yani. Evet.
Ee, benim en yüksek üç yanlıştı. Ee, sınavda da iki yanlış.
Tamam. Ee, o zaman A Y T derslerine bak, konuşalım. Nasıl çalışmalıyız?
Dersini konuşalım. Hangisinden başlayalım?
Matematik.
Matematik.
Matematik pratik işi ya. Yani ne kadar çok soru çözersen. Ama tabii en başta pratik işi. Sonradan e, öyle çerez soru çözmek olmuyor. Gidip orijinal falan çözün. <laughs> Mavi pembe yerlerini çözün işte. Sonradan kere e, zor sorulara geçin. Matematik öyle oluyor. Benim için öyle oldu yani.
E,
Ben bir de tek soruluk YouTube kanallarını söylemek istiyorum. Ee, Eyüp B gibi. Ondan sonra son, son dönem aranıp bulunamayan matematik soruları. Ondan sonra bilgi matematik. Böyle kanallar bir sürü var YouTube'da, araştırıp bakabilirsiniz. Onların tek soruluk videoları oluyor. İşte mesela trigonometri başlığı altında üç tane soru tipi falan gösteriyor. Onlar benim ufkumu çok genişletmişti. Ee, ben onları önerebilirim A Y T matematik adına özellikle. Kitap çözmekten çok daha faydalı bence.
Yani benim zaten eksik yoktu. Seyfo'nun dediği gibi orijinal üç D falan.
Sen konuşmadın.
Yani zor sorulara yöneldik en son tabii.
Evet.
En başta çıtır çerez, sonradan zorlaşacağız. Öyle gidiyor matematik.
diğer derslerimiz F K B.
Biz başlayalım ona.
Yani kaynak mı şey yapalım?
Nasıl çalışılmalı?
Nasıl çalışalım diyor.
Kaynak konuştuk.
Nasıl çalışılmalı? Soru çözüyorduk yani sadece.
Kaynak A Y T'de bahsetmedik ya.
Yani biyoloji tekrar mesela YouTube'da doktor biyoloji vardı.
Ekstra.
Biz oradan gittik. Ee, diğer tabii fizikle kimya yine soru üzerinden gidiyorduk biz. Yani onlardan hiç öyle açıp okuma yapmadık yani.
Evet.
Tık derste hocamızın anlattıkları sonra soru.
Ay, üç ders içinde geçerli mi bu?
Aynı o şekil.
Fizik, kimya, biyoloji.
Bi- biyolojide video
Biyoloji için değil.
Biyolojiden tekrar gerekiyor diyorsunuz.
yani
Aynen.
Diğerlerinden sor, ders artı sorular üzerinden devam.
yeterli oluyor sorular.
Peki son toparlamak istiyorum ben. Kütahya'dayız. Simav'dayız.
Evet.
Ee, dershane yok anladığım kadarıyla hiçbirinizde.
Yok.
Özel ders
O da yok.
Bir matematik vardı benim sadece.
o da yok. Tamam. Bu başarıyı nasıl elde ettiniz toparlayacak olursak son tahlilde? Yani hepsini özetleyecek.
Ee, Simav Fen Lisesi bu sene yüz elli tane deneme yaptı bizim sınav senemizde.
Tamam.
Bunun ben çok faydasını gördüm. Bence güzel bir şeydi yani bunun etkisi vardır.
Bence de. Deneme çok faydalı oldu bizim için ya. Kesinlikle. Yani deneme okulunuz yapmıyorsa bile kendiniz çok deneme yapın.
Böyle diyebilirim. Deneme çok fazla.
Başka?
Bir de çok e, öyle sadece ders üzerine şey yapmak olmadı bizde. Yani motivasyon içinde olabilir, şey içinde olabilir. E, sadece ders değil, başka şeylerle de kafa dağıttık. Yani o da bir tık zihnimizi açmış gibi
Evet.
Mesela
düşünüyorum ben. Biz bisiklet turlarına gidiyorduk genelde. Ya da dışarıda falan geziyorduk.
Sadece oturup ders çalışarak bilmiyorum yani mental çok zor dayanır.
Ot, ot gibi
Arada nefes almalı insan
Evet.
yaşamak.
ya.
evet.
Yani ot gibi yaşamak.
Yani dersimize de çalıştık.
Tabii.
Günlük aktivitelerimizde yaptık diyorsunuz.
Yap.
Doğru mu?
Aynen.
Okulunuz hakkında ne söylemek istersiniz? Size sağladığı katkı,
Ben söyledim. <laughs>
Ya
denem, denemeyi,
Yani.
denemeler ve hocalarımız diyeyim yani.
evet.
Çok yardımcı oldular bize, ilgilendiler. Sağ olsunlar.
Kimya dersi hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
Kimya ben direkt söyleyeyim hatta on iki boyunca kimya çalışmadım ben.
Ke, ke,
Sebahattin Hoca sağ olsun on birde öğrettiği şeylerle bir de on ikide de derste anlattığı şekilde.
Zaten bir, yani bir tek elektroliz kalmıştı herhalde. Son on birinci sınıfın son haftası bitirmiştik.
Ne onu zorlamıştık biz. Hocam anlatın diye yaz tatilinde. Orada bitirmiştik. Sonra zaten diğerlerini de bitirdik. Konular kalktı. Onlar
Yani
o zaman oraya bağlayalım.
öyle kaldı.
Deprem süreci ve o andaki durum hem psikolojik hem de genel çalışma motivasyonunuzu nasıl etkiledi?
ya beni çok kırmıştı.
Nasıl toparladınız sonra?
Okul başlayana kadar ben zor toparlandım. Hatta ders çalışmayı bırakmıştım gibi bir şey olmuştu. Yani kötü gidiyordu bayağı, netlerim de düşüşe geçmişti. Okul tekrar açılınca disipline oldum tekrar. Tekrar çalışmaya abandım. Öyle toparladım tekrar.
Ben çok etkilenmedim şey olarak, çalışma şey olarak.
Yani o sorular falan kısı-, e, sınırlandırıldı ya, ondan
Tabii bizim için kötü olmuş oldu bir nevi. Bayağı türev falan çalışmıştık çünkü türev integral bitirmiştik. Matematikte tamamen türev integralden soru çözüyorduk. Hatta hepimiz yani.
Evet, öyle.
yani bitirdiğiniz, erken bitirdiğiniz şeylerden sorunun gelmemesi.
Ya yazın o kadar vaktimizi biz ona harcamıştık yani.
Aynen öyle.
Yazın öyle bakıyorduk. Ondan sonra okul içinde normal hocaların anlattığı dersleri çözmek yerine yazın çalıştığımız ileriki dersleri çözüyorduk. Bu deprem olunca hayal kırıklığına uğradık açıkçası biz.
İşte tam orada sormak istediğim şu, oradan nasıl toparlandınız? Yani devam ettiniz. Mesela emek veriyorsunuz, o emeğin tam alınması gerektiği yerde o emekler bir nevi çöp oluyor.
Hı hı.
Orada kendinizi nasıl toparladınız?
Ya arkadaş ortamı etkiliyor yine burada bence. Birbirimize destek çıkmamız vesaire.
Birbirinize omuz verdiniz.
Tabii.
Bir şekilde çalışmaya devam ettiniz.
Yani her şey istediğin gibi olmuyor yani. Bazen başka şeyler de çıkabiliyor.
Duruma ayak uyduracaksın.
Duruma ayak uyduracaksın. Aynen.
Tamam, yine benzer bir soru olacak. Son sorum olsun. Simav Fen Lisesi öğrencilerine ve sınava hazırlanacak öğrencilere anahtar olarak nokta atışı son sözler neler söylemek istersiniz?
Mesela ben kendi adıma merak ettiğim şu. on ikide mi çalışılıyor bu sınava? on birde mi çalışılıyor? Yoksa baştan mı çalışılmalı? Yani bu işin sırrı nedir? Sizi buraya getiren en önemli e, basamaklar nelerdir?
Yani ben benim durumum yine daha önce de bahsettim de videoda. İki arkadaştan farklı mesela bunlar on birde başladı arkadaşlarım. Ben on ikide başladım yani.
Gerçekten on birden başladınız. Yani dokuz onda çalışma yok muydu?
dokuzda biraz çalışıyordum. Bize pandemi de vurdu. Hem pandemi hem deprem.
Evet.
Ben pandemide neredeyse hiç çalışamamıştım.
Ben hiç sıfır.
on birinci sınıfta başladım ben de.
Pandemide ben paragraf çözmeye çalışıyordum. <laughs> Başka bir şey yapmadım yani pandemide. on birde çok sıkı çalıştık. Yine e, siz çok sıktınız. Yani onun da ekmeğini yedim ben biraz. on ikide on birde çalıştığım kadar çalışmadım açıkçası.
Evet.
İnsan geç varıyor ama farkına. Ben on birde mesela sınavın ciddiyetini falan farkında değildim. Sonradan on ikiye geçince oğlum son sınav, son sene, son işte dönem olduk falan filan. E, onun kafası geldi sonradan. Çalışalım falan. Öyle başladım işte.
Yani on ikide bir hafta çalışmadığım zaman aralığı bile olmuş olabilir benim. Ama on birde yani öyle bir şey yoktu. Yani kendi adıma söyleyecek olursam on bir çok önemliydi benim için.
Yani dokuz onu kaçırsak bile on biri kaçırmayacağız. Doğru mu?
Zaten dokuz ondan konu olarak çok aşırı önemli bir şey yok. Yani T Y T fen kısmında biz, e, ikimiz beraber çalışmıştık. İki haftada tamamen bitirdik. Birer kaynak çözmüştük T Y T fenden. Bitmişti yani.
Ama e, yani o kadar da basit olmadı onu bitirmek tabii.
Anlaşıldı.
Yoğun bir çalışma gerektirdi ama
Yoğun bir çalışma gerektirdi.
Ama on birde çalışılmalı ya. Ben mesela on ikide eksiklerini çok hissetmiştim. Daha fazla efor sarf etmem gerekti ve bu beni daha çok yordu. Yine yapılıyor ama on birinizde çalışın yani düzenli.
yani düzenli çalışma imkanı varsa kesinlikle çalışılmalı. Yavaş yavaş zaten yani ekstra bir yük olarak görmeye gerek yok bence ders çalışmaya.
Anlaşıldı. Son olarak öğretmenlerinize, size bu sınav sürecinde destek olan ailenize ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz diyelim. Ne diyeyim?
Ve ailem özellikle kahrımı çektikleri için çok teşekkür ederim ben. Öğretmenlerime de herhangi bir kusurum olduysa özür diliyorum buradan. Öyle.
Eyvallah.
Ya aileme ve tabii en çok da arkadaşlarıma buradan teşekkür etmek istiyorum.
Herkese.
Çünkü benim e, arkadaş çevrem ilk ortaokulda böyle bir arkadaş çevrem olmadı. Lisede bu arkadaş çevrem sayesinde başardım. Yani liseye geçmiş geçişim benim e, bayağı düşüktü. Yüzdelik dilimim düşüktü. Yani şu an e, burada olma sebebim arkadaş çevrem ve öğretmenlerim diyebilirim.
Tamam, onu da sorayım o zaman. Bağlamış olalım. Son dedim ama okul girişiniz ve çıkışınız arasındaki fark yüzdelik dilim olarak.
Yani benden sonra mı bahsedeceğiz sıralamayı? Ben nakil geldim ya sonra.
Başla direkt ya. Fark etmez.
Ben yüzdelik olarak okulda ikinciydim. Üçüncü çıktım. Öyle.
Evet.
Ben üçüncü oluyorum o zaman.
Evet, üçüncü.
Üçüncüydüm. Birinci olarak çıktım.
Evet.
Ben kaçıncı oldum? Yüzdelik dilim dört buçuktu işte. Okuldan ikinci çıktım.
İyi, güzel. Ben de bu video çekimine katkı sağladığınız için her birinize teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Yolunuz, bahtınız açık olsun.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Bu başarınız için de her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olun.